Bu dersimizde size liste etiketlerini anlatacağım arkadaşlar. Liste etiketlerini nerelerde kullanırız, nasıl kullanırız, liste etiketlerinin özellikleri nelerdir, bunlardan bahsedeceğim. Bu derste dediğim gibi listelerden bahsedeceğiz. E, liste düzenli ve düzensiz liste diye iki tane liste var arkadaşlar. E, ilk düzensiz olanı göreceğiz. O da U L ile başlayan listelerdir. E, U L taglarının arasına L taglarını ekleyerek liste oluşturabiliyorsunuz. E, genelde bunu örnek olarak işte alışveriş listesi olarak gösterirler. E, ama ben farklı bir şey yapacağım. E, biz genelde bu listeleri menü oluşturmak için yapıyoruz arkadaşlar. E, ben e, genelde menü için bu listeleri oluşturuyorum. E, listeyi bu şekilde oluşturduğunuzda karşımıza şöyle bir yapı geliyor. Şimdi bunun düzensiz dediği şey şu arkadaşlar. Şurada sadece noktaların olması. Bu noktalar değiştirilebiliyor mu? Evet, değiştirilebiliyor. Ee, şöyle değiştirebiliyorsunuz bunu. Ee, gerçi bu C S S'in bir dersi ama burada ufaktan bahsedelim. Ee, list style type dediğimizde buraya liste stil tipi diye yazabiliyoruz. Buraya da dört tane rakam, dört tane özellik koyabiliyoruz. Mesela bir tanesi none. None'yi koyduğumda dikkat ettiyseniz noktalar yok oldu. Ee, bir diğeri daire. Gördüğünüz gibi önceki daireden farkı ortası boş. Ee, bunun varsayılanı disk. Yani ilk gördüğümüz hali. Ee, bir de Square'ydi galiba, yanlış hatırlamıyorsam kare. Yok, square'de bir iki üç verdim. Ee, bunları koyabiliyorsunuz. Bunlar ne dedik? Ee, düzensiz yapının elemanları. Ee, dediğim gibi biz bunları, bu C S S'i genelde biz burada yazmıyoruz. Ee, yani satır C S S'i olarak geçiyor ama biz C S S kullanmayacağımız için e, burada buna gerek yok şimdilik. İlerleyen derslerde olacak. E, diğer liste türümüz ne? O da ol. All'la oluşturuyor. Yine li etiketleri var. İşte yine ana sayfa. Ne, kurumsal iletişim diyelim yine. Burada da şöyle bir şey oluyor arkadaşlar. Sayı veriyor. Yani listelerinizi ne olduğunu bir iki üç ile bir düzen oluşturmuş oluyorsunuz listelere. Diğerinde hiçbir düzen yok. Sadece alt alta sıraladık ama burada bir iki üç diye değer verdik. Ee, burada da yine bu bir iki üçleri değiştirebiliyoruz. Onu da type'la yapıyoruz. Ee, type değerine mesela A harfi verelim. Bakalım ne olacak. Gördüğünüz gibi küçük harflerle başladı. Bunu büyük harfe çevirirseniz bu sefer büyük harfle işlem yapar. Ee, başka ne yapabiliriz bunu? Ee, Roma rakamlarıyla yazabiliriz. Burada da tiple, burada stille verdik. Bir stil verdik ve e, biraz önce yazdığımız şeyi bir daha buraya yazalım. E, öyle görün. Burada bir stille list style type iki nokta diyerek e, Buradaki mesela bu noktaları daire haline getirmiştik. Burada da type'la yaptık bu işlemi. Ee, şöyle bir şey var arkadaşlar. Ee, belki çok da önemli değil ama yine de söylemiş olayım. Menü etiketinin içerisinde li kullanırsanız, buna da böyle bir, iki, üç vereyim. Ee, yine sanki ul kullanmış gibi, düzensiz bir yapı kullanmış gibi işlem yapar. Bu pek görülmez. Pek kullanılan bir şey değil. Ee, bir de şöyle bir şey var bunların içerisinde arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım. Detaylı liste dediğimiz liste var. Ee, mesela e, şöyle bir şey yapalım. İşte ne diyelim? Ee, ana sayfa. Buna bir de detay verelim. Detay. Şöyle farkı görebilmek için şey yapalım. İlk sayfamız diyelim. Gördüğünüz gibi ana sayfanın altında bir bunun detayını vermiş olduk. Bu şekilde de kullanımı var. Böyle alt alta yazabilirsiniz. Bunların haricinde şunu da yapabilirsiniz arkadaşlar. Mesela diyelim ki bir düzensiz li kullandınız ki en çok bu kullanılır. Ee, üçlü işte ana sayfa, ana sayfa, e, kurumsal, e, işte buraya da geldiniz, iletişim dediniz ve kurumsalın içerisinde bir liste daha oluşturmak istiyorsunuz. Onun için ne yapabiliriz? Onun için de şöyle bir argüman yapıyoruz. Bu ulli'yi bunun içerisinde kullanıyoruz. Şimdi ne olsun? Hakkımızda. İşte mesela bir tane daha koyalım. İşte tarihçe.
diye koyduk. Gördüğünüz gibi böyle bir işlem yapmış olduk. Yani alt kategori olunca hem nokta değişti hem de direkt altında göstermiş olduk. Böyle e, bir yapısı var. E, bunu kullanabilirsiniz. Başka ne var? Bu all'da mesela diyelim ki e, all'da biz sayı kullanacağız. Ama sayımız e, işte onla başlasın dedik. Şuraya dikkat edin arkadaşlar. Gördüğünüz gibi on, on bir, on iki diye devam etti. Böyle bir sistemimiz var. Tabi C S S'te biz e, bu şeyleri yan yana yazabiliyoruz. C S S bunlar düzenlenebiliyor. E, onları da C S S dersinde anlatırım size. Şimdilik e, söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle.